Merhaba, Medipol Sağlık Grubu YouTube ve Facebook canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Mehmet Selim Kocabora, Medipol Mega Üniversite Hastanesi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum. Bugünkü canlı yayınımızda sigara ve sigaranın göz sağlığı ile ilgili merak edilenlerini anlatacağım. Sigara, dünyada önlenebilir hastalıkların ve ölümlerin en büyük nedenidir. Toplam on beş sık hastalık ve ölüm nedeni belirlenirse bunların altısı için risk faktörüdür. on üç farklı kansere yol açtığı belirlenmiştir. Bunlardan en sık görüleni bilindiği gibi akciğer kanseridir. Ve akciğer kanserlerinin yüzde doksanı sigaraya bağlıdır. Bu kanserlerin, akciğer kanserinin haricinde kolon, pankreas, mesane, karaciğer, serviks kanseri gibi birçok kanserde risk faktörü olduğu ve e, kolaylaştırıcı faktör olduğu belirlenmiştir. E, bu kanserojen olmasının nedeni yetmiş adet kanserojen madde içermesidir sigara dumanının. E, bunun haricinde bu yetmiş kanserojen e, maddenin haricinde beş binden fazla da e, farklı e, kimyasal madde içermektedir sigara dumanı. E, kanser haricinde diğer neden olduğu hastalıklardan en önemlileri kalp damar hastalıklarıdır. Kalp krizlerinin de üçte birinin sigaraya bağlı olduğu bilinmektedir. Bunun haricinde hipertansiyon, beyindeki damarların tıkanmasına bağlı inmeler, bacaktaki damarların tıkanmasına bağlı Bürger hastalığı gibi birçok damar hastalığına da neden olmaktadır. Yapılan bir çalışmada günde bir paket sigara içen kişinin yetmiş üç yaşına ulaşması yüzde kırk olasılık iken hiç sigara içmeyen bir kişinin bu yaşa ulaşması, ulaşması yüzde seksen olasılıktır. Yani ömrü kısaltan bir maddedir sigara. Sigaranın içinde dedik birçok e, kimyasal madde var dedik. Bunlardan bir yetmiş tanesi kanserojen dedik. Bunun haricinde toksik maddeler var, yani zehirli maddeler var. Serbest radikaller e, var. Bunlar e, gözdeki hastalıklara yol açan ana maddeler. E, Şimdi gözdeki e, yan etkilerine geçersek sigaranın, En çok rastladığımız yan etki gözde yaptığı tahriş. Sigara dumanı iritan bir madde. Gözde tahrişe yol açarak gözde kızarıklık, yanma, batma hissine neden olur. Ve uzun süre sigara içenlerde ise gözyaşında azalma ve gözyaşı kalitesinde bozulma tespit edilmiştir. Bu da mesela özellikle kontak lens kullananlarda sorunlara, kontak lense karşı bir intolerans gelişmesine neden olmaktadır. Sigaranın klasikleşmiş yol açtığını bildiğimiz hastalıklarından en önemli iki tanesi katarakt ve sarı nokta hastalığıdır. Sigara içenlerde katarak gelişimi normalden çok daha erken yaşta olmakta ve daha ağır bir formuyla hızlı gelişmektedir. İkinci büyük hastalığımız yaşa bağlı maküla dejeneresansı. Bu halk arasında sarı nokta diye bilinen bir hastalık. Bu hastalığın iki formu var. Bir atrofik, bir de yaş formu ya da ıslak formu. Bu iki formunda ortaya çıkmasında beş kat kolaylaştırıcıdır sigara. Özellikle genetik predispozisyonu olan, yani kalıtsal yatkınlığı olan, bu hastalığa kalıtsal yatkınlığı olan kişilerde çok daha erken yaşta ve çok daha ağır formlarda ortaya çıkmaktadır bu hastalık. Bu nedenle biz bu hastalığı olanlarda mutlaka sigara kullanımını sorgulamaktayız. Varsa sigara kullanımı bunu bir an önce sona erdirmelerini istemekteyiz. Bunun nedeni, neden bu yaşa bağlı maküla dejenerasansına neden oluyor sigara? Ee, sigarada bulunan bazı maddeler serbest oksijen radikallerinin oluşmasına neden olmakta ve e, gözün arkasındaki retina tabakasındaki e, serbest oksijen radikallerini yok eden mekanizmayı e, bozmaktadır. Bu da e, yaşa bağlı maküla dejenerasyonunun gelişmesini kolaylaştırmaktadır. Bu iki önemli hastalıktan sonra glokom dediğimiz göz tansiyonu hastalığına da yatkınlığı artırmaktadır. Özellikle burada da genetik predispozisyonu olan, kalıtsal yatkınlığı olan kişilerde glokom çok daha erken yaşta ortaya çıkmakta ve çok daha ağır forma ilerlemektedir. Özellikle mitokondriyal e, D N A bozukluğu olan bazı hastalarda ise dejeneratif optik sinir hasarı ile birlikte glokom ortaya çıkmaktadır. Daha sonra bahsedeceğim diğer sigaraya bağlı göz hastalıkları üveitlerdir. Üveit dediğimiz gözün içindeki iltihaplardır. Bunlar genellikle otoimmün kaynaklı olanlar, sigara tarafından şiddeti, Ve e, süresi uzamaktadır sigara içenlerde ve tedaviye cevap azalmaktadır. Bu yüzden üveiti olan hastalarda mutlaka yine sigara sorgulaması yapmakta ve tedavinin iyi gitmesi için sigarayı bırakmaları önerilmektedir. Bir sonraki hastalık ise tiroid orbitopati dediğimiz hastalık. Tiroid hastalarında gözde oluşan bazı bozukluklar, orbitasında oluşan bazı bozukluklar nedeniyle tiroid hastalarında enflamasyon ortaya çıkmaktadır. Bu enflamasyonu kolaylaştırıcı bir faktör olarak sigara hastalığın daha ağır ilerlemesini ve tedaviye cevabın azalmasına neden olmaktadır. Bu hastalarda da, tiroid hastalarında da özellikle göz tutulumu varsa mutlaka sigaranın bırakılması tavsiye edilmektedir. Bir diğer sigaranın kolaylaştırıcı rol aldığı göz hastalığı ise optik nöropati dediğimiz görme sinirinin tutulduğu hastalıklardır. Bunlardan iskemik olanlar özellikle sigaranın neden olduğu vazospazm, yani damar daralması, kan viskozitesinde artış ve kan pıhtılaşmasında artış gibi nedenlerle damar tıkanıklığının kolaylaşmasıyla ortaya çıkan iskemik optik nöropatiler söz konusudur. Aynı zamanda daha önce glokomda da bahsettiğim gibi dejeneratif e, optik nöropatilere de yol açabilmektedir sigara. E, Bir diğer hastalık ise sigara dumanının e, içerdiği bazı toksik maddeler ve kanserojen maddeler nedeniyle e, göz yüzeyindeki konjonktivada, e, konjonktiva adı verilen zarda ortaya çıkan metastatik, e, metaplazik oluşumlardır. Bunlar kansere dönüşebilirler. Ee, En son bahsedeceğim hastalık ise e, sigara içen annelerin çocuklarında e, şaşılığın normal e, sigara içmeyen annelerin çocuklarına göre üç dört kat fazla olmasıdır. Bu da sigaranın yol açtığı başka bir göz hastalığıdır. E, sigara içen annelerin e, çocuklarında e, şaşılığın daha sık olması. Kısaca e, bahsettiğimiz sigaranın göz sağlığına etkileri konusunda son bir söz söylemek istiyorum. E, sigara bilindiği gibi daha önce bahsettim, ömrü kısaltan bir hastalıktır. Bunun yanında göz sağlığı açısından da olumsuz etkileri olan bir e, maddedir. Ve e, bizim tavsiyemiz e, sigaranın bir an önce bırakılması ve e, kaçınılması gereken bir madde olduğunu e, defaatle söylemektir.
Bu haftaki canlı yayınımız sona erdi. Yayınımızı YouTube ve Facebook'tan tekrar izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.